Biz birazcık hızlı gidiyoruz sanki. Nereye? Bir yere yetişiyorum ama ben anlamadım nereye yetişiyorum. <laughs> Gidiyoruz öyle seri seri. Allah! Anasını satayım. Çok iyi kaza bu arada. Yani kaza yaptım mı da böyle olacak. Kaliteliydi. Herkese yeni bir beamng videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün altımızda şu şekilde Tofaş Doğan S L X olacak. Ee, bunu Berkay istemişti. Yani Tofaş'ta da artık bir video gelir diye. Bugün şöyle aldık çektik altımıza Tofaş'ı. Bardakçı'nın Tofaş'ı bu arada. Oyuna o yapmış, onun modu. Ee, güzel bir mod arkadaşlar. Yani kaliteli çizimleri falan. Böyle duruşu gayet güzel yani. Ee, araç hakkında birazcık bilgi vereyim sizlere. Bu kafalar genellikle hani samanlıktan çıkarılmış, ancak bizim gibi gençlerin eline geçtiği zaman da tabii ki ne oluyor? Orijinal bilmiyoruz. En azından birkaç bakla kesip daha sonrasında bir boyalı karlık falan atıp içerisine de şöyle caddeye çıktığımızda hafif, e, her türlü ne denir? Her türlü şarkıyı çalabileceğimiz birazcık bir tesisat döşeyip arkaya da ufaktan tatlı bir egzoz atıp bindiğimiz bir kafa arkadaşlar. Yani o ayarda bir araç. Böyle ne çok dolu dolu ne de çok boş. Tam bir tatlı <laughs> ayarında diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben genellikle bu kafayı daha çok seviyorum. Yani böyle hem orijinal hem, e, modifiyeli, yani bir şeyler eklenmiş, bakımlı gözüken araçları daha fazla seviyorum. Tabii araç böyle samanlıktan çıktığı için güneş yanığından dolayı komple boyalı. Bize geçince boyattık aracı. Arkasında da şöyle göstereyim, tatlı bir, e, ses sistemimiz var. Şöyle bir tane basımız. Aracımız tabii ki L P G'li maalesef. <laughs> Daha o kadar zenginleşmedik yani benzinde kullanacak kadar. E, ama Tofaş kullanacak kadar da zenginiz yani. Sanayiden çıkmıyoruz. Ona da yolda detaylarına değiniriz artık. Aracımız bu şekilde. Plakalarımız değişecek. Siparişlerini verdik de hala A P P plakamız gelmedi. Trabzon'dan geliyor. <laughs> Öyle de bir rollenelim. Ee, fazla uzatmadan isterseniz içine geçelim aracın. Binelim aracımıza. Ee, bu arada koltuklar ufak bir yatık unutmuşuz da servis kılıflarını sökmek istemedim ya. Aracın içerisi böyle daha güzel oluyor. Ufak bir hatamız var yani burada. Ee, şöyle bakış açımızı da ayarlayacak olursak her şeyimiz tamam gibi duruyor. Bir sıkıntı yok. Şöyle. Aracımız çok fazla dolu değil motor olarak. Yani orijinal bir araç.
Bugün bu şekilde bir Doğan'la birlikte gidelim istedim. Bunlar niye yolda duruyor? Korna detayımız da bu şekilde. Bunu bu arada Berkay istemişti. Videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum ama tekrardan değinelim. Bir Tofaş'la video gelsin diye. Onun için de çekiyoruz. Şimdi güzel de bir dağ yolları bulduk. Yollarımız çok güzel. Şimdi bu videonun konusu aslında birazcık direksiyon seti ile alakalı. Direksiyon setine Çin'den sipariş etmiş olduğum kablo geldi yani. Siparişini verdiğim kablo. Vallahi bizi birinci vitese kadar düşürdünüz. Araç L P G'li. Bizi bitirmeyin. Ee, o aparat geldi yani, ara kablo, U S B'ye çeviren kablo geldi. Taktık çatır çutur, şu anda çalışıyor. Bu arada mikrofona da değineyim hemen. Kulaklığın mikrofonuyla oynuyorum o yüzden. Bu arada sislerimiz yanıyor mu? Aa bak, sisleri yakmayı unutmuşuz, olmadı. Olmadı, oradan buraya çok hatalı geldik. Neyse. Kulaklığın mikrofonuyla dediğim gibi şu anda çekiyorum. Ee, direksiyon seti olduğu için. Birazcık setup'ımızda şeylikler var yani, rahatsızlıklar var da neyse, o önemli değil. Direksiyon setini hemen anlatayım arkadaşlar, değineyim. Kablomuz geldi. Kutuda herhangi bir şey yokmuş, bir problem yokmuş. O ara kabloda, aparatla ara kabloda sıkıntı varmış. Ee, bu bize tabii ki de ne yapıyor? Bir ders çıkarttırıyor yani. Ee, kablolara artık biraz daha özen göstereceğiz. Çok fazla öyle tak çıkar falan, hani kırılmasıydı etmesiydi gibi bu durumlara sokmayacağız şimdi bu kabloyu. Çünkü yedek parça olarak birazcık, ee, zayıf yani, özellikle de Türkiye'de. Madem buna birazcık problem çıkıyor, daha çok özen göstereceğiz. Beni şöyle iki yüz sene daha idare etsin de başka bir şey istemiyorum ya. <laughs> Yani ömürlük almadık sonuç olarak da. Otlanıyordunuz mu? Lan ufak da bir hıçkırık tuttu şimdi. Su da içiyoruz arkadaşlar. Havalar tam böyle, e, yaz bitti de çok fazla serinlemedi yani. Tabii normal olarak. Hemen de serinlemesini beklemiyoruz da. Bakalım bizim L P G iş görecek mi? Ulan bunda turbo şey var ya. Tüp beyni var. Haydi. Ver ayarı, ver ayarı baba. Devir kadranı. Lan oğlum. <laughs> Neyse buradan gidelim artık. Daha da böyle köy yoluna girdik. Ee, direksiyon setini şöyle tamamen bir bitireyim de arkadaşlar. Yani Birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor kullanım olarak. Çünkü hassas bir şey, daha da hassas diğer markalara göre. Yollar da bitik ya. Bir şey keşfettim. Direksiyon seti telefonda gözüküyor Bluetooth olarak. Ee, ama yazılım desteği sunmuyorlar. Niye sunmuyorlar bilmiyorum. Yeni çıkarmış oldukları bir ürün var. Hey, ne oluyor şimdi? Ne oluyor? Taksıncı mısın? Nesin lan? Ne bu? Taksın. Ee, yeni çıkarmış oldukları ürünle kasa hemen hemen aynı. Yani ben bir değişiklik göremedim videolarını izlediğimde. Ama bize yazılım desteği sunmuyorlar. Telefonda da gözüküyor dediğim gibi. O yüzden birazcık, ya zaten evvelden beri birazcık markayla alakalı şüphelerimiz vardı. Biz tavuk mu çiğnedik? Ne yaptık lan? Çok fazla değinmeye gerek yok markaya. İşte öyle biliyorsunuz zaten. Hafif araştırsanız her şey gün yüzüne çıkıyor. Neyse. Şu anda bir sorunsuz kullanıyoruz yani. Ee, Forza için de bir problem yok. Forza adına da kullanabiliyoruz. Kullanamıyoruz daha doğrusu. Ben niye öyle kullanıyoruz dedim. Çünkü zaten Forza'yı şu anda indirip oynayabileceğim bir şey yok. Ee, ne denir? Bir Game Pass'im yok. Onu da iptal ettik. iki yüz on lira oldu. Şimdilik bana E T S'de bir M G'de sorunsuz çalışsın yetiyor yani. Biz birazcık hızlı gidiyoruz sanki. He? Nereye? Bir yere yetişiyorum ama ben anlamadım nereye yetişiyorum. <laughs> Gidiyoruz öyle seri seri. Allah! Onusunu satayım. Çok iyi kaza bu arada. Yani kaza yaptım mı da böyle olacak. Kaliteliydi. Neyse. Hemen şurada ufak tefek yayın yayın. Yayın aracı. Tamam abi abartma ya. Ne oldu sanki kafadan girdik. Devam edersin ya radyatör patlamadıysa yürü. Yürü. Yürü abi. Tamam biz şuradan geçeriz. Sen başının çaresine bakarsın. Karlığı almayalım elimize. Yavaş geçelim. Hey gidi hey. Ama oyunda gerçekten yani bu modu getirdiler. Sarıyor yani. Tam böyle bir oyun yani. Tam Tofaş'ın sürüleceği bir oyun. Ee, diğer işte E T S'ye falan tabii ki de bir convert bir şeyler yapıyorlar. İşte daha Başka hangi oyunda var ya Tofaş? Böyle işte G T A'da falan olsun ama oralarda tabii ki de böyle fiziği şeyi hissedemiyorsun yani, alamıyorsun. Burada işte devrinden tut, benzinlisine, L P G'lisine kadar, çekişinin düşmesine kadar hepsi aktif var yani. Burada baksana rüzgar bile uçuyor abi. Rüzgar var. Hepsinden etkileniyor araba. <laughs> Bak mesela. Dayı kaç, dayı kaç, dayı kaç. Fren yok çünkü Tofaş'ta fabrikasyon frensiz çıkıyor bu araba. Yani Tofaş kullanacak kadar zenginiz dedim ya şeyde, ee, <laughs> videonun başında. Bunun sebebi de şey yani sürekli sanayiden geri gelmediği için taksit taksit bizden bir sürü, e, şey alıyor, para alıyor. Yani yeni arabayla da gidiyorsun ama onu tek seferde mesela tek seferde ödüyorken bunda taksit taksit mesela on seferde falan, sonuç olarak eski bir araba yani. Ee, ama şöyle yeni modeli çıkacak diye bir haberler çıktı yani öyle bir şey olduğu ihtimalinde yani olması durumunda aslında gerçekten yine alınıp özellikle biz gençler tabii ki çok fazla abartmadan şöyle dekor seviyesinde yani araba çektim mi benzinlikte duracak şekilde. Of. İşte bak böyle gidiyorsun, ondan sonra arabamın orası kırıldı, burası kırıldı. Yok yok bir şey yok. Ama Tofaş'ı da böyle kullanacaksın abi. Tofaş böyle yolların arabasıdır. <laughs> Neyse şaka bir yana tabii ki de her araba kıymetlidir ve düzgün kullanılması lazım. Ee, yeni yapılacak Tofaşlar hakkında hani öyle bir ihtimal olması durumunda, bu arada karteri bayağı bir sürtüyoruz biz muhafazayı. Ananı satayım, kaldık ya la biz burada. Niye kaldık? Heh. O arabalar gelirse abi yani böyle güncel bir Tofaş olması iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yani bu ayarda bu tiple, aynı tiple olacak ama bir de içerisine güzel bir, e, klimasıydı. Daha sonrasında hafif L P G'ye uygun güzel bir, daha böyle güzel bir motor. En azından L P G olmuyorsa bile benzini hani daha az yakan, daha böyle rahat giden bir motor. Diferansiyelinin olmadığı, çünkü yani şimdi ben Diferansiyelsiz diyorum ama bazı abilerimiz var tabii ki Tofaş'la yanlamayı falan seviyorlar. Ben çok o kafada bir insan değilim. Ben dediğim gibi genellikle çekip duracak abi. Çok işte hızıydı, şeyiydi, onunla ilgilenmiyorum da. Hem alacağım, sorunsuz gideceğim bir yerden bir yere, hem de böyle ayarında işte müziğimi falan dinleyebileceğim bir araba olacak. Dıştan güzel gözükecek. Daha sonrasında böyle bir araba yapılırsa neden kullanılmasın? Dur dayı ya. Hemen de şeye giriyorsun ya. Hemen sinematiğe giriyor. Ee, yani öyle bir motor var mıdır? Var yani, bir- birçok arabada var, şu anda kullanılıyor. Önden çekişli olursa dediğim gibi tekrardan. Ya çünkü bu bir B M W değil abi. Yanlama arabası değil yani. Ne o kadar bir motor var. Ya yapanlar var tabii ki de, onlara bir şey demiyorum. Ama önden çekişli olursa bakım maliyeti, gidiş falan hani daha iyi olur bu araba için. E, diferansiyel masrafınız olmaz. Şimdi bugün nereden baksanız bir diferansiyel yirmi beş otuz bin lirayı buluyor. Bu arabayı da yenilerim. Hatasız arabayı hatalı hale getirdik. Neyse biz şuradan uzayalım abi. Abi hep üzerime üzerime geliyorsunuz ya. Gerçi yolda yok da adamlara da bir şey diyemiyorum. Yani güncel olarak iki bin yirmi beşte bir araba ne olabilir? İşte kaportası çürümeyecek. Sağlam olacak kaportası biraz daha. Ondan sonra motor, yakıt, yedek parça, hani bunlar önemli. Klima çok çok önemli. Daha sonra motor mekanik kısmında hani böyle hararete kolay düşmeyecek bir araba olması gerekiyor. Ki Tofaşlar biliyorsunuz yani şimdi kolay kolay normalde hiçbir arabanın sıfır motorken yani fabrika çıkışlı bir arıza olmaması gerekiyor. Eğer arızalıysa mesela bir dört motorlar gibi onlar mesela yağ yakıyor, şey yapıyor. Arızalı da demeyelim de motorun, lan onun içinden geçemedik. Ya bu yapay zeka da var ya bizi bazen deli ediyor ya. Kusura bakmayın abi. Şimdi aracı hafif önden kaktırdık ama bir şey olmaz. Bu araba buradan kalkar da yok.
Heh. Yersin abi, yersin, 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 yersin. L P G abi yemiyor işte. <laughs> Böyle olması çok normal. Evet, ne diyorduk? Motoru biraz daha böyle soğutma sistemi daha güçlü. Tamamen antifrizle böyle kullanılmış ta fabrikadan çıktığı andan itibaren. Böyle bir durumda tabii ki de tüm arabalar sağlam olur yani. Ha yine tabii ki sıkıntı yaşayan araçlar elbet olabiliyor yani. Ulan kaldıramadık arabayı niye? Neyse. Daha böyle güçlü bir radyatör, daha güçlü bir radyatör fanı. Böyle olduğu zaman bence çok da bir problem olmaz yani iki bin yirmi beş Türkiye'si için veya iki bin yirmi altı Türkiye'si için diyelim. Kullanılabilir. Mesela Rusya'da bunu yapıyorlar. Hatta Amerika'da falan da yapılıyor diye biliyorum. Böyle, e, klasik araçlar, eskiye bağlı araçlar böyle tamamen yenilenmiş bir şekilde, e, motor mekanik aksam olarak yenilenmiş şekilde kullanılabiliyor. Türkiye buna çok müsait, uygun bir ülke bence. Hem böyle yerli parça üretimi olarak olsun hem de böyle araç üretimi konusunda bence bunu yapabiliriz aslında istesek ki çok da ilgi görür diye düşünüyorum. Yani ülkemizde gerçekten bu araçların, e, seveni çok fazla. Ya ben de dahil buna ama şu anda me- mesela işte aile kullanımını düşündüğün zaman, daha sonrasında işte konfor olsun, konforunu düşündüğün zaman eski araba sürekli bir arıza çıkartıyor, bunu düşündüğün zaman, e, mantık çerçevesinde, yani duygusallığı bir kenara bırakıp mantık çerçevesinde maalesef, e, satmak istiyorsunuz, değiştirmek istiyorsunuz. Hani şimdi, e, su alan versiyonları var, çürüyen versiyonları var. Bu araç bitmiyor yani sonuç olarak maksimum iki bin yirmi iki yılında falan, iki bin yirmi üç yılında üretilmiş bir araç ki piyasada da çok fazla olan araçlardan değil o dediğim model yılları. Maksimum en fazla iki bin bir modelleri daha fazla var. E, şu anda hali hazırda işte doksan modelden tutun, e, doksan dokuzları, doksan sekizleri, yani o modeller daha fazla var. O araçlar da şimdi otuz yaşlarında yani. Daha da yaşlı, e, şeyleri var. otuz beş yaşlarında olanlar da var. O yüzden çok normal yani arıza çıkarmaları. Ama yenilenmiş versiyonlarında veya işte yeni versiyonlarında en iyi seçeneklerden bir tanesi olur. Eğer de fiyatı böyle güzel olursa, yani alınabilir seviyede olursa.
İlgi görür diye düşünüyorum. Biz de çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle zaten geleceğimiz yere geldik mi ya? Daha var mı? İleride bir göbek gibi bir şey olması lazım da şu yapay zekayı bir geçelim. Biz hep dışarıdan kullandık değil mi? Şöyle biraz da içeriden gidelim. Heh, tamam geldik zaten. Çekil çekil çekil. Bu arada bu kornayı da çat çat olarak kullanıyorum. Yani Hella'yı birçok araçta kullanabiliyorsunuz. Böyle Renault'dur, Sembol'dür, hani Renault grubunda olsun, Fiat grubunda olsun. Çat çatı her arabada kullanamıyorsunuz. Genellikle Tofaş'la e, bağdaşan bir korna. Bağdaşan mı denir lan? <laughs> İliştirilen bir korna. Şöyle çekelim ya şuraya. Böyle lastiklerin içeri geçmeyeceği bir ortam yok mu ya? Neyse şuraya çekelim o zaman. Evet abi, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Yaklaşık olarak yirmi dakikalık bir video oldu. Şöyle stop de dersek. Direksiyonumuz bizim rot mu kaydı? Ne oldu? Bir şey oldu rota. Direksiyon düz durmuyor ya. Neyse. Şöyle kalsın. Ee, böyle bir video çektik. <laughs> Nasıl da kapanış yapacağım onu da bilmiyorum da. Neyse abi. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.